Konuyla alakalı sahih hadis kaynaklarımızda bazı hadisler var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimin kurbanı varsa, yani kim kurban kesmek istiyorsa zilhicce ayı girdiğinden itibaren kurbanını kesinceye kadar saçından tırnağından bir şey koparmasın. Bu konuda böyle bir hadis var. Şimdi önce şuna bakarız. Bu vesileyle kardeşlerimize tekrar dinleyen, izleyen kardeşlerimize hatırlatmak istiyorum. Önce önümüze bir hadis gelmişse bunun sahih olup olmadığına bakarız. Bu hadis sahih mi? Evet, sahihtir. Başta İmam Müslim'in sahih olmak üzere Tirmizi, Ebu Davud gibi pek çok sahih hadis kaynağında geçer. İkincisi, hadis sahih ama nasıl anlaşılır? Hadis alimlerimiz, fakihlerimiz, fıkıh alimlerimiz bu hadisi nasıl anlamış ve yorumlamışlar? İşte bu bizim için çok daha önemli. Yani hadisin sahih olmasından daha da önemlidir hatta. O hadisi çünkü amele konu hale getirebilmek için hadis şarihlerinin ve fakihlerin yorumları bizim için çokça önemlidir. Bakıyoruz, alimlerimiz bu hadisin yorumlamasında iki görüş ortaya koymuşlar. Azınlık görüş demiştir ki bir kimse kurban kesecekse, mesela sizin kurbanınız olsun, kurban kesmeye karar verdiniz. Zilhiccenin birinden itibaren saçınızı, tırnağınızı kesmeniz yasaktır demişler. Bu görüşte olan zahiriler başta olmak üzere bu görüştedirler mesela. Ama Hanefilerin de içinde olunduğu çoğunluk ulema buradaki peygamberimizin o emrini, yani saçından ve tırnağından bir şey koparmasın emrini zorunlu bir emir gibi değil, müstehap kabilinden değerlendirmişlerdir. Bunun hikmetini de biz şöyle anlıyoruz Burak Bey. Takdir edersiniz, Arefe günü sabah namazından itibaren, Kurban Bayramı arefesinden bahsediyorum. Sabah namazından itibaren Kurban Bayramı'nın dördüncü günü ikindi namazına kadar, ikindi namazı dahil teşrik tekbirleri getiririz. Teşrik tekbirleri aslında hacdaki en büyük eylemlerden bir tanesidir. Onlar orada lebbeyk Allahümme lebbeyk, Allahu Ekber, Allahu Ekber diye bu tekbirlerle, bu telbiyelerle hac ibadetini yerine getirirler. Şeytan taşlamaya giderler, kurban keserler. Hac vazifelerini bu cümlelerle ifade ederler. Biz Arefe gününden itibaren hacda olmasak bile bu teşrik tekbirleriyle bu tekbirleri ifa ederiz. Bedenimiz burada ama gönlümüz oradaki hacdaki kardeşlerimizle demek istiyoruz aslında. Bunu demiş oluruz. Peygamberimizin bu emirinin veya bu yasağının arka planında da böyle bir hikmet olabileceğini söyleyen alimlerimiz var. Yani o gün hacdaki kardeşlerimiz ihramlarına girdiği an itibariyle Nasıl saçlarını kesmeleri yasaksa, tırnaklarını koparmaları, kesmeleri yasaksa, siz de burada bedenen buradasınız. Belki oraya hacca gidemediniz, sıra size gelmedi, kuradan çıkmadı veya maddi imkanınız el vermediği için hacca gidemediniz. Siz de en azından bu eylemlerle, yani kurban kesme durumunuz ve imkanınız var, kurban keseceksiniz. O zaman ta tıraşınızı, işte kurban o zilhicce ayı girmeden olursunuz, tırnaklarınızı da zilhicce ayı girmeden kesersiniz. O 9-10 gün boyunca saçınızdan tırnağınızdan kesmeyerek aslında gönül olarak bedenen orada olmasanız da gönül olarak kendinizi Kabe'ye gitmiş gibi oradaki Kabe'deki hacı kardeşlerinize bir ve beraber kılmış olursunuz. Bu niyet, bu düşüncelerle Peygamberimizin emrinin ve yasağının arkasından böyle bir hikmetin olabileceğini söyleyen kardeşlerimiz de var. Ve en nihayetinde bunun bir zorunluluk olmadığını biz nereden anlıyoruz? Peygamberimizin uygulamasından da anlıyoruz. Çünkü Hazreti Ayşe validemizin bize aktardığına göre Peygamberimiz kurban kesecek olduğu halde, yani o zilhicce ayı girdiğinde herhangi bir yasak olmaksızın gerek etrafındaki ashabından gerekse de kendi hayatından işte saçını kesecekse saçını kesmiştir, tırnağını kesecekse tırnağını kesmiştir. Yani o zilhiccenin 10 gününde kendisi için böyle bir hani uygulamanın olmadığını, yani böyle bir yasağın olmadığını görüyoruz hayatında. Demek ki bu bir zorunluluk değildir. O yüzden kurban kessin veya kesmesin. Zilhicce ayı girdikten sonra hacda olmayan kardeşlerimizin, yani ülkesinde, burada memleketinde olan kardeşlerimizin saçlarını kesmelerinde, tırnaklarını kesmelerinde herhangi bir sakınca olmadığının buradan bilinmesini ben arzu ediyorum. Hanefi mezhebinde ve Cumhur ulemanın görüşünün de bu yönde müstehap olduğunu, yani bu bir güzel davranıştır. Bunu yaparak adeta kendinizi hacdaymış gibi hissederek bir gönül birlikteliği sağlamış olursunuz düşüncesiyle böyle bir işin hikmet boyutunu da ifade ettiklerini paylaşmak istiyorum.